Ne yapman gerektiğini biliyorsun ama nereden başlayacağını bilemiyor musun? Herkes çalışıyor, ben geride mi kaldım diye geceleri uyuyamıyor musun? Ya da veli olarak sen, çocuğun sınava hazırlanıyor ama sen her akşam aynı şeyleri mi yaşıyorsun? Masada oturuyor gibi yapıyor ama ne çalıştığı belli değil. Sen de bu iş nereye gidiyor diye içten içe kaygılanıyor musun? İşte bu kanal o boşluk duygusunu bitirmek için var. Ben Hakan Kuzu, 12 yıllık öğretmenim. Yıllardır hem öğrencilerle hem de velilerle birebir çalışıyorum. Bu kanalda sana şunu vaat etmiyorum. Full çekeriz, garanti başarırız değil ama şunu garanti ediyorum. Hedeflerine nasıl ulaşabileceğini net bir yol haritasıyla anlatacağım. Nerede takıldığını, nerede zaman kaybettiğini birlikte göreceğiz. Bu kanal sana test çözmeyi değil, yanlış çalışma alışkanlıklarından kurtulmayı öğretecek. Her hafta rehberlik videosu, LGS, YKS sürecinde motivasyon, programlama,